Merhaba, bugün harika bir tarifim var. Yoğurma kabı içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, iki yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı kuru mayamı alıp karıştırıyorum. Şeker ve maya erisin. Ardından içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tane yumurta akını ekliyorum. Yumurtanın sarısını üzülmek için ayırdık. Bugün yumuşacık bir açma poğaça hazırlıyoruz arkadaşlar. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz ve unun üzerine de bir tatlı kaşığı dolusu tuz. Karıştırmaya başlayalım. Azar azar unu ilave ederek hamurumuzu toparlıyoruz. Ağırlaştıktan sonra da artık elimizle yoğurmaya devam edeceğiz. Yumuşacık ve pastane açması lezzetinde harika bir tarif oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler denemelisiniz. Tadını çok beğeneceğiniz çok kolay bir yöntem oluyor. Sizler beni bu tarifi ilk defa izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Artık hamurumu elimle yoğuruyorum. Ben bu tarif için toplamda altı su bardağı un kullandım. Siz yine de kontrol olun. Hamurum toparlandı. Üzerine örtüyorum ve oda ısısında yarım saat kırk beş dakika kadar dinlendiriyorum. Zaten hemen arkadaşlar mayalanıyor. Ve çok güzel bir şekilde mayalandı ve taştı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Üzerindeki stresi kaldırarak artık hamurun havasını alarak tezgahımızda birkaç dakika yoğuralım. Yumuşacık ve haftalarca bayatlamayan harika bir açma oluyor. Mutlaka sizler de bu tarifi deneyin. Açma poğaça deniyor arkadaşlar bu tarife. Masanın üzerine alıyorum ve biraz un serperek hamuru toparlıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hamuru yumurta büyüklükte parça ayırıyorum arkadaşlar ve daha sonra toparlayacağım. Herkesin kolay bir şekilde yapabileceği çok kolay tariflerden bir tanesi. Çocuklarınızın beslenme çantasına gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Hamurları bu şekilde katlayarak toparlıyorum arkadaşlar. Her bir açma için iki beze kullanacağız. Bu şekilde şeritler halinde masamızın üzerinde şerit haline getirelim. Daha sonra bunu birbirine dolayacağız ve iki ucunu da birleştireceğiz arkadaşlar. Eğer tel tel ayrılan bir açma istiyorsanız bu kısımlarında üzerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama tereyağsız da bu şekilde oldukça pratik ve lezzetli oluyor arkadaşlar. Kenarlarını birleştiriyorum ve bu şekilde tamamlayarak yağlamış olduğum fırın tepsisine açmalarımı diziyorum. Hızlı bir şekilde hazırlanıyor zaten. İki tepsi dolusu harika açmalar.
Diğer poğaça ve açma tarifim için yukarıdaki linki tıklayarak gidebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda birbirinden farklı güzel tarifleri de bulabilirsiniz. Videoda görmüş olduğunuz gibi iki tane hamuru bu şekilde şerit haline getirdikten sonra birbirine doluyorum ve iki ucunu birleştiriyorum. Ve yağlamış olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Diğer kalan hamurları da aynı şekilde tamamlayın. Şekli bu şekilde zaten. Sizler beni bu tarifi ilk defa izliyorsanız, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Açma poğaçalarımı fırın tepsisine yerleştirdikten sonra üzerlerine bir tane temiz mutfak örtüsü örteceğiz arkadaşlar. Bu şekilde tepsi mayasında kalan poğaça ve açmalar daha yumuşak oluyor. Mutlaka deneyin. Üzerlerini örtelim ve en az on dakika kadar dinlendirelim. Daha sonra ayırmış olduğumuz yumurta sarılarını üzerine sürüyoruz. Her tarafına gelsin arkadaşlar. Evde bulunan malzemelerle gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz harika bir hamur içi tarifi oluyor. Siz de gönül rahatlığıyla kolay olan bu tarifi deneyebilirsiniz. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine biraz susam ve çikolata serpiştiriyorum. İsterseniz sade bırakabilirsiniz. Daha sonra da önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında ortalama yirmi beş dakika kadar pişirmeye gönderiyoruz. Üzeri kızaracak. Ve fırından çıktı. Üzerini tekrar örterek beş dakika kadar dinlendiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde daha yumuşak oluyor. Mutlaka denemelisiniz bu yöntemi. Yumuşaklığını görüyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka kolay olan bu açma tarifini siz de denemelisiniz. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.